Tekrar merhaba. Yeni videom. Bulk yaptığını sanan, hacim yaptığını sanan gerizekalılar. Bu video böyle. Şimdi diyeceksiniz ki niye böyle agresif, niye böyle hakaret eden bir başlık kullandın? Çok basit, prim. Ben primciyim biliyorsunuz, ilgi çekmek için. Alakası yok. <clears throat> İlk başladığımda aslında ben de bu gerizekalılardan biriydim. Yıllar evvel. Hacim yaptığımı sanıyordum. Ya ne yapıyordum hacim yapmak için? McDonald's'a gidiyorduk, anasını satayım. Patatesleri tık, hamburgerleri tık. Çık dışarı oradan kebaba. O da kesmedi. Dayan evde sucuk, salam, işte ne bileyim et met, aklına ne gelirse. Ne? Ulan bir bakıyorsun vücut yağ oranı %25. Tamam, kaslarda da gelişme var ona göre. Ama hacim yapacağım diye şekilsiz bir ayı olmuş çıkmışsın. Durum buydu bende de. Ama yine de ben tabii ki zamanında araştırdık, öğrendik nasıl yapılıyor falan. Ondan sonra benim bu yaptığım gerizekalılığı sürekli fitness stüdyoda yapan tiplerle karşılaştım. Adam soruyorsun, hacim yapıyorum. Güzel. 3 ay sonra bir daha soruyorsun. Ya kardeş ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor? Hacim yapıyorum. Gitgide şişmanlıyor, gitgide yağlanıyor <laughs> spor yaptığı yere. Neyse. Bir yıl sonra soruyorsun. Ne yapıyorsun? Ya hacim hacim işte, görmüyor musun? Diyorsunuz ki vay amına koyayım diyorsun yani. Hacim hacim oğlum oldun ayı. Bir kere de bir diyete gir bakalım, ne kalacak, ne olacak? Ne? İşine gelmez. Mide de genişledi amına koyayım. Yedikçe ye. Ne? İşte bunlara mesela Almanca alanda ister Avusturya ister Almanya olsun Massenschwein, yani hacim domuzu derler. Ay anasını satayım, en gıcık gittiğim tiplerdir. Herif yağ tulumu geçmiş anasını satayım. Şu şekilde işte şöyle bir saat kamerayı biraz aşağı geçmiş anasını satayım, bu şekilde bir şeyler yapıyor, ne bileyim. Kolları molları açıyor. Lan diyorsun ne oluyor? Yok ki bir şey, neyi göstereceksin? Neyi göstereceksin? Her neyse, bu adamlar geri zekalı. Gidiyorlar, her şeyi yiyorlar. Aklınıza ne gelirse. Hacim yapmak demek her şeyi yemek demek değil. Bunu bir kere öğrenin. Hacim yapmak demek %25, %30 yağ oranlarına çıkmak demek de değil. Bakın lütfen bunlara dikkat edin. Hacim yapmak demek %25, %30 yağ oranına çıkmak demek değil. Hacim yapmak demek sucuk, salam, işte ne bileyim McDonald's, kebap, bunları bu şekilde yemek demek değil. Lütfen dikkat edin.
Benim kişisel görüşüm bir vücutçu ya da bir fitness atleti. Hacim yaparken taş çatlasa %19 yağ oranına çıkmalı. Daha fazlasına değil. Taş çatlasa %19. %19 yağ oranında hacimini yaptıktan sonra daha sonra diyete girip artık yüzde kaçlara düşmek istiyorsa ona göre emek vermesi lazım. Bu da nasıl olur? 1. Ne dedik? Daha fazla kalori almanız lazım hacim yaparken. Çok güzel. Ondan sonra bu kaloriler neden oluşacak ama sorun burada. Protein mi, yağ mı, karbonhidrat mı? İşte bunun orantılamasını güzel yapmanız lazım. Benim kişisel tavsiyem bu kalorilerin çoğunun proteinden oluşması. Ve belli bir kısmının da karbonhidratlardan. Tabii ki yağ da olacak, o da apayrı bir mesele ama bunların içinde yağ oranını en düşük olarak tutun. En yüksek olarak da protein değerlerini tutun. İşte bu sebepten dolayı gerçek anlamda hacim yapıyorsanız, işi ciddiye alıyorsanız gidip McDonald's'ın yağ dolusu şeylerini ya da ne bileyim işte sucuk salam gibi işlenmiş etleri hacim yapıyorum nasıl olsa deyip ağzınıza doldurmayın. Ne yapın? Yağsız dana eti mesela. Yiyin yarım kilo, bir kilo, işte ne bileyim artık ne kadar dayanabiliyorsanız. He? Yumurtaları sarılarıyla birlikte löpür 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 götürün. Öyle söyleyeyim size. Ya. Ne yapayım? Peynir. Evet, peynir benim de çok sevdiğim bir şeydir. Yağ oranı hani tam yağlısı falan var. Onlar bizi aşar. Ama nedir? Mümkün olduğu kadar yağ oranı düşük olanlarını düşünmeyin, doldurun ağzınıza. Örnek. Ya. Bu şekilde yemeye bakın. Bu şekilde yediğiniz zaman yaptığınız hacimin faydasını daha çok göreceksiniz ve vücut yağ oranınız da patlayıp gitmeyecek. Daha sonra antrenmana girdiniz. Tabii ki hacimdeyken karbonhidrat alımı da yüksek olduğu için rahat rahat antrenmanınızı yaptınız, çıktınız. Antrenmandan sonra da bir 15 dakika falan ya da belki bir yarım saat, o kadar çok hızlı bir metabolizmanız yoksa kardiyo antrenmanı yapmayı da düşük tempoda ihmal etmeyin ki metabolizmanız biraz hızlansın, vücut yağ oranınız patlayıp gitmesin.
Size söyleyeceğim bu kadar. Yani %25 falan yağ oranlarına, %30 yağ oranıyla hacim yapılmaz. O oranlarla hacim yaptığını düşünenler kendisini kandırır ki profesyoneller bile, benim bildiğim kadarıyla IFBB Pro'lar bile hacimde taş çatlasa oralara kadar çıkıyorlar. Hani bazıları var böyle görüyorsunuz bayağı kötü durumda şey. O insanlar niye öyle gözüküyor biliyor musunuz? Yağlı olduklarından değil, su çekiyorlar. Çok fazla su çekiyorlar. Ya. Mesela adama bakıyorsunuz balon gibi. Aynı şey benim için de geçerli. Daha önce sizin için işte antrenmana ilk başlamadan önce 2 sene dedim ya, yedim içtim her şeyi yaptım diye. Vücudumun ne kadar bozuk olduğunu fotoğraflarını çekmiştim. O kadar bozukluğa rağmen hani şimdi yavaş yavaş toparlanıyor. Gidip yağ oranımı ölçtürdüğümde benim vücut yağ oranım %19 mu ne öyle bir şey çıkmıştı. Ve size şöyle söyleyeyim. Tabii ki bu %19 hacim yapılmış bir vücudun %19'u değil. Onu bir kere belirteyim. Yani normal gezmiş, dolaşmış, yemiş, içmiş. Ondan sonra keyif adamı. Ne? %19 çıkmıştı. Ama baktığınız zaman, ben kendim baktığım zaman %25'ten aşağı tahmin etmiyordum yani. Tam ayı. Ne? Neden peki bu şekilde gözüküyordu? Çok basit. Vücudum benim önceden de öyleydi. Felaket derecede su çeker. Ne kadar karbonhidratlara, tuza falan. Zaten tuz ben doğru düzgün yemem de. Onu da söyleyeyim. Ya. Dikkat etsem de benim felaket derecede su çeken bir genetiğim var. Böyle bir gerçek var. Bu sebepten dolayı baktığınızda diyebilirsiniz ki bu adam belki %25'lerde falan ama profesyonel insanlar tarafından Kalipso'yla hani şu alet var ya, el aleti, onunla her taraftan ölçüldüğünde ortaya çıkan vücut yağ oranı %19'dur. Şimdi şu anda ne durumda bilmiyorum. Biraz azalmıştır tahmin ediyorum. Özellikle şu son dönemde işte bisiklet davasında falan da başladım. Onunla birlikte. Ama şimdi ben gerçek anlamda hani hacim yapıyorum diye kalkıp da önüme çıkan her şeyi yesem, sucuk, salam, zart, surt, vücut yağ oranı %25'lere falan gelse ben hacim yapmıyorum. Ben saçmalıyorum. Yani bunun en doğru söyleniş tarzı bu. Ben hacim yapmıyorum. Ben saçmalıyorum. Ya. Umarım bu iki videoda hacim konusunda yeteri kadar bilgi verebilmişimdir. Eğer ki başka sorularınız varsa, hacim yaparken başka neye dikkat etmem lazım, ne yapmam lazım ve benzeri, lütfen videonun altına yazın.
Ben ya onları orada cevaplarım, ya da odur ki yine o konuda da bir video hazırlar ve postalarım. Ama genel olarak hacim yaparken dikkat etmeniz gerekenler bunlar. İsterseniz bitirmeden önce son bir kez de madde olarak sayayım. 1. Vücut yağ oranınız %19'u geçmesin. Yani %25'lere falan çıkıp da ben hacim yapıyorum diye kendinizi kandırmayın. 2. Mümkün olduğu kadar kalorili alacağınız fazla kalorileri temiz almaya bakın. Yani sucuk salamdı, McDonald's'tı, işte ne bileyim pizzaydı, zarttı zurttu bunlardan değil. Bilakis temel besin maddelerinden, temiz besin maddelerinden. Örnek işte kırmızı et, yağsız, mümkün olduğu kadar az yağlı, işte yumurtayı sarısıyla yemek falan filan. Videonun içinde bahsettim zaten. Hacim yaparken yine antrenman sonrasında düşük tempoda 15 dakika ya da 30 dakika metabolizmanıza göre, hızlı ya da yavaş metabolizmaya göre kardiyo yapın. Hem dolaşım sistemi hem kalbiniz için iyi, hem de yağ oranınızı kontrol altında tutabilirsiniz. Buna dikkat edin. Bunun dışında alacağınız fazla kalorilerde bu kalorilerin çoğunun proteinlerden oluşmasına dikkat edin. Proteinler birinci sırada, yani daha çok protein. İkinci sırada karbonhidratlar, son sırada da yağlar. Şimdilik aklıma gelen hacim yaparken dikkat etmeniz gerekenler bunlardan ibaret. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer ki beğendiyseniz lütfen videoya like atmayı ve paylaşmayı ihmal etmeyin. Sağlıcakla kalın. Sorularınız olursa videonun altına yazın. Onları da cevaplayacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.